Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin 34. bölüm set çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdim. İşte bugünkü çekimler yine konakta devam etmiş. Konakta sevilen oyuncuların birbirinden yeni görüntüleri geldi. İşte Cihan, Sadakat ve Kaya'nın olduğu kamera arkası görüntüler geldi. Konak çekimlerinde işte ekiple birlikte görüntülenen oyuncularımızın kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Cihan, Kaya ve Sadakat sahnesi çekilirken görüntüler gelmeye devam ediyor. 34. bölüm set çekimleri hızlıca devam ediyor. İşte birbirinden yeni kamera arkası görüntüler, yepyeni kareler geliyor. Yeni tanıtımdan da muhteşem kareler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de 34. bölüm set çekimlerinden anında gelen yepyeni kamera arkası paylaşımları kanalımda anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. İşte bugünkü çekimlerden olan görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun.